Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, ilk gördüğüm üzerinizde inanılmaz nazar var. Olacak işleriniz olmaz yani, kendinizi bol bol okuyun. Evet, kendinize burada gördüğüm ilk böyle bir ferah alan arıyorsunuz. Sanki böyle bir çıkış yolu, bir sıkıntıdan sonra bir rahatlama olacak, onu söyleyeyim size. Ve bir yere gidiyorsunuz ama burada iki kişi gidiliyor. Sanki böyle üç beş saatlik bir yol gibi bu. Orada böyle bir kağıt evrak işleri hallediliyor. Bir evrak işi halledeceksiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, böyle içinde, yüreğinde ukde yara kalmış bir şey var. Sanki birini özlüyor gibisin ama uzak da duruyorsun. Yani özlüyorsun ama o kişiden böyle ayrı gibisin, uzak gibisin diyebilirim. Yani uzak mı duruyorsun, mecburen uzak mı kaldın bilmiyorum ama sanki o insanı özlüyorsun. Evet, e, burada biraz işleri, güçleri böyle nasıl söyleyeyim, Arap saçına dönmüş birisi var. Sanki böyle daha iyi olsun diye uğraşırken daha böyle karışmış sanki bazı olaylar. İşinizle mi ilgili bilmiyorum ya da böyle bir işsizlik mi yaşıyorsunuz ama öyle bir şey olmuş ki sanki böyle bir piramit gibi olmuş. Yani senin bu zorlu günlerin artık e, güzel bir şekilde, kalıcı bir şekilde geçeceğini söyleyebilirim. Yani bu piramit e, şimdiye kadar işinle, gücünle ilgili bir sıkıntın varsa burada gördüğüm güçtür. Yani bu konuda bazı şeyleri çözeceksiniz diyebilirim. Evet, elinizde sanki böyle bir kağıt, bir proje var. Hani birisine sunuyorsunuz onaylanması için sanki. Ee, burada kalem de duruyor ama İnşallah e, kalemi gördüğüm zaman sizin bu projeniz e, kalıcı bir şekilde olacak diyebilirim. Maddiyatla ilgili sanki bu proje ama artık nasıl bir proje bilmiyorum. E, ama iş olabilir, hanenizle ilgili olabilir ama bir yerde bir onaylatma olacak adeta sevgili dostlarım. Evet, yani şöyle söyleyeyim. Burada sanki tek ayağınızın üstünde duruyorsunuz. Tek ayağınızın üstünde. Birine sinirlenmiş, sanki öfkelenmiş gibisiniz. Hani böyle tek ayak üstünde hani böyle durulur ya, acele ediyorsunuz. Sanki bir şeyler olsun diye acele ediyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, biraz daha vakti zamanı var gibi. Yani burada bu acele ettiğiniz olayda tek ayak üstünde dursan da belki üzülüyorsun, belki öfkeleniyorsun. Biraz da zamanı var diyebilirim. Evet, e, Şöyle burada sanki böyle ben kimseye güvenmem kendimden başka dediğiniz bir olay yaşıyorsunuz. Sanki böyle bir kendinizi e, dümdüz bir yerde yalnız gibisiniz. Yani burada bir e, yalnızlık hissediyor gibisiniz ya. Ya da böyle bir şeyin, bu düz ve tek gördüğüm zaman sizi bir şeyin bağımsızlığını da ilan etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani ben artık kimsenin e, lafına sözüne bakmayacağım. Kendi bildiğimi yapacağım. Kendi bildiğimden şaşmayacağım. Sanki dediğiniz bir şey var sevgili arkadaşlarım. Evet, e, bir taşınma. Burada bir e, şöyle söyleyeyim, böyle koltuk falan var, böyle üst üste konmuş. Sanki bir taşınma olayı olacak arkadaşım. Yani böyle e, bilmiyorum birine mi yardım edeceğim, bir taşınma olayım var ya da bilmiyorum eşya mı değiştireceksin ama böyle koltukları burada üst üste gördüm diyebilirim. Evet, e, bir soru işareti var. Bir kişiye karşı biraz şüpheniz var sanki. Artık e, bilmiyorum yani onu birinin doldurduğunu mu düşünüyorsunuz ya da bilmiyorum size doğru davranıp davranmadığını mı düşünüyorsunuz? Ama böyle bir kişiye karşı bir soru işareti ve bir şüphecilik gördüm. Yani birine güvenmiyor gibisiniz sanki. İnşallah sorularınızın cevabını bulursunuz, ne diyeyim. Evet sevgili dostlarım, şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlarım, burada bakın. Hane içi rahat, temiz. Yalnız bakın şurada bir insan var. Bunun ağzı biraz açık. Sanki böyle sizi teşvik etmeye çalışıyor bir şeyler yapmanız için. Ama bunun söylediği sözlere arkanızı dönmüşsünüz. Yani e, yine de e, bir dinlemek gerekiyor. Arkanı dönmeden derim. Yani bir dinlemek gerekiyor. Evet, burada da hanenin içini karıştırmak isteyen biri var. Kenarda duruyor. Yılan gibi böyle büzülmüş kenarda duruyor. Eline bir fırsat geçse bu gelip senin hane içini karıştıracak. Bak bu insana e, nasıl söyleyeyimse fırsat vermeyin. Yani yılan gibi böyle hanenin kenarına çöreklenmiş, sanki böyle o hanenin böyle e, karışmasını istiyor gibi. Evet, e, iki ayrı yerde paranız var. Sanki iki ayrı yerden para bekliyor gibisin. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Yani burada sanki bir para beklentisi var. Evet, bir de şöyle söyleyeyim. Bir aile büyüğü. Amca olur, dayı olur, anne olur, baba olur, bilemiyorum. Bir aile büyüğüyle böyle oturup bir şeyler konuşacaksınız. Yani burada E, sanki bir maddiyatla ilgili bir şey çözülecek gibi. Yani üst tarafta para duruyor artık, bir para sorunu mu çözülecek bilmiyorum, bir ortaklık sorunu, bir aile büyüğü çünkü bir miras sorunu mu, bir aile büyüğüyle bir konuşma olacak. Evet, burada bir bina var. Sanki böyle bir bina ile ilgili alma, satma, böyle karışık bir şey var gibi ama sanki daha çözülmemiş. Yani burada e, satışı mı olsun istiyorsunuz yoksa alacağınız bir yer mi bilmiyorum ama daha böyle biraz sorunlu, çözülmemiş gibi diyebilirim. Burada iki tane böyle mum var. Önünü, yolunu aydınlatacak iki tane mum var. Yani burada sanki böyle kendini bir karanlıkta gibi hissediyorsun ama bir haber, bir ışık, yani sana bu bir yol gösterecek, bir aydınlatacak diyebilirim. İnşallah yani. Evet, burada bir bayrak var arkadaşlar. Bayraklı bir kapıdan gelecek bir haber bekliyorsunuz. Yani bu haber sizin gerçekten hayatınızı, yaşamınızı yani böyle yüzde yüz değiştirecek bir şey gibi. Bu bayraklı yerden gelecek haber inşallah temiz görünüyor. Hayırlısıyla o güzel haberleri alırsınız. Evet, burada böyle bir güç saplantısı yapmış birisi var. Yani böyle nasıl söyleyeyim, daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Yani resmen böyle bir e, güçlü olmak istiyor. Maddiyatının mı yükselmesini istiyor bilmiyorum, işiyle mi ilgili ama e, biraz e, bu güçlenme için böyle küçük küçük sorunlar var. Sanki bunları hallettikten sonra bu güçlenme olacak arkadaşım. Evet, burada da bir kalp var. Yani böyle dolu dolu bir kalp. Sanki böyle birini seviyorsunuz ama ulaşamıyor gibisiniz. Dolu bir kalp. Yani buradaki kalp e, sanki nasıl söyleyeyim size, yanınızda olmayan birini seviyor gibisiniz. Yani ama diğer kişi varla yok arası gibi. Yani buradaki kalp bana bunu anlatıyor. Yani aşık birini, seven birini ama diğer kişi varla yok arası gibi duruyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.